Videoya hoş geldiniz. Ben Random Reis. Bugün sizlere kaç yaşında adamların Roblox oynayışını yani oynadıklarında çıkarttığı sesleri inceleyeceğiz. Geçelim videoya.
Biz buraya da doğru düzgün bakmadık, biliyorsun değil mi?
Harbi ha. Durdu kız durdu.
Kanka hemen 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 yap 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 yap.
Oo bak görüyor musun sen bu şekilleri? Kesin videoyu çekiyorlar amına koyayım, o kadar eminim ki.
Gel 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 gel.
Later.
Şaka yapıyorum, kızı yere düşürdüm. Ananı sikeyim.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ne kanka, ben kuleye geldim de kulede ışık var.
Burada kırmızı bir tane pervane var. Bura niye kırmızı amına koyayım?
Ben de bilmiyorum da.
Bir dakika, buradan geçince bir şey oluyor mu peki?
Yok.
Yok. Yok, bir şey olmuyor. Karı nerede?
Vallahi kanka ne diyoruz biliyor musun? Ne diyoruz biliyor musun?
Karı nerede? Karı gitti.
Oo, boom.
Aa sen o musun? Bak yanına düşeyim mi şimdi? Ananı sikeyim.
Bro bak şimdi izle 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 izle, bak bu kesin olacak bu arada şimdi.
Karı.
Peki bak izle. Anlık Erdoğan şeyden başkanlıktan iptal edilince. Go!
<laughs>
One last time we let it go.
Her neyse dostlarım, video bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.